Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün başta da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar son gülen iyi güler dedik. Ee, bunu anlatmaya çalışacağım. Kriptolarda insanların tamamen beklentisi bitmiş durumda. İnsanlar e, sinir, stres, ciddi anlamda problemler yaşıyor. Bunu anlatacağım. Tabii burada söylediklerimizin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Benim kendi kişisel görüş ve fikrimdir. Çok önemli video olacak arkadaşlar. Ortalama on beş yirmi dakika olacak. Lütfen sonuna kadar dinleyin. Önemli anlatımlarda bulunacağım. Gerekirse iki x alın ama sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Burada bazı şeyleri sebepleriyle birlikte benim düşüncelerimi size sonuna kadar anlatmaya çalışacağım. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Dediğim gibi ben yatırım danışmanı değilim. Benim söylemlerime göre alıp veya satma kararı almayın arkadaşlar. Buranın riskli piyasa olduğunu bilerek hareket etmelisiniz. Ben ne yapıyorum? Şimdi ona geçelim. Arkadaşlar hızlı bir şekilde videoya geçelim. Arkadaşlar son gülen iyi güler diye bir kapak atıyoruz arkadaşlar. Başlık atıyoruz. Niye? Arkadaşlar şimdi baktığımız zaman piyasada inanılmaz derece bir korku olmaya başladı. Ee, korku ve açgözlülük endeksi diplere indi arkadaşlar. Onlu seviyelere indi. Biz bunu ne zaman görmüştük? Ayıda görmüştük arkadaşlar. Yani bakın iki bin yirmi birden iki bin yirmi ikiye geçtiğimizde Bitcoin iki bin yirmi iki yılında on beş bin beş yüze düştüğünde sekiz on düzeyine düşmüştü korku ve açgözlülük. Şimdi korku ve açgözlülük on seviyesine düştü. İnsanlar inanılmaz korkuyor. Çünkü niye? elli günlük hareketli ortalama kaybı yaşanabilir E M A tarafında. Buranın kaybı sonrası önce seksen sekiz, onun altında da altmış destekleri gözüküyor. İnsanlar ciddi korkmaya başladı. Hatta dinlediğiniz çakma fenomenler arkadaşlar şunu söylemeye başladı. Biz e, işlemlerimizi kapattık. Biz işlemlerimizi durdurduk. E, buradan sonra büyük bir çöküş gelebilir. Buradan işte e, tekrardan eğer yüz beşlere, yüzlerin üzerine, yüz ikilerin üzerine atmazsa altmışlar gelecek, yetmişler gelecek deyip insanlara sattırıyorlar arkadaşlar. Şimdi böyle bir analiz olur mu arkadaşlar? Bakın böyle bir analiz yapan bir adamı niye dinliyorsun? Adam yarın öbür gün sana haklı çıktık diyebilmek için iki yönü de söylüyor. Sonra diyorsunuz ki hocam herkes böyle davranıyor. Arkadaşlar herkes öyle yaklaşmıyor. Bakın ben başından beri boğayım. Hocam boğasın ama pi- piyasa çakılıyor arkadaşlar. Buna yapacak bir şey yok ki. Ben günün sonunda boğa olduğumu söylüyorum. Ama bu süreçlerin birazcık daha zaman alacağını söylüyorum. Bas bas bağırdım. Trump kahraman ilan edilmek istiyor. Bunun için iki bin yirmi altının ortalığı, yani ikinci çeyreğinde, yani birinci çeyreğin sonu veya ikinci çeyrek gibi hareketlerin gelmesi ağırlıklı olarak ben bekliyorum. Ben kahin değilim. Bu benim beklentim. İlla bu olacak diye bir şey yok. Elindeki altcoin'ler tamamen yok da olabilir. Bunun riskine girerek hareket etmen lazım. Ama sen gaza gelirsen, senin için hayati öneme sahip bir paraysa, arabanı satıp evini satıp buraya girersen tabii ki böyle paniklersin. Yanlış yerlerde satarsın. Yanlış hareketler yaparsın. Arkadaşlar korku ve açgözlülük onlara düşmüş. Ben niye satayım? Sana git. Bak sen istediğini yapabilirsin. Ben kendi yaptıklarımı anlatayım. Anlatıyorum. Diplere düşmüş. Buradan düşemez mi? Evet. seksenler de gelebilir. Önemli mi benim için? Değil. Altcoin'ler yüzde yirmi düşmüş. yüzde otuz daha düşmüş. Ya arkadaşlar Yanlış strateji senin hayatını bitirir. Bu adamlar her seferinde haklı çıkmak için sana şunu söyleyecek tabii ki. Bakın bunu söyler bu adam. İşte ben burada yüzlerin altına düştü sattım. E, bundan sonra ayı çıkacak, yetmişleri bekliyorum, altmışları bekliyorum diye video çeker. Videonun bir yerinde de gelir der ki tekrardan yüz beş kazanılırsa ben tekrar boğaya olurum. Bu sefer yüz ellilere yüz yetmişlere tekrardan çıkmasını beklerim. Böyle bir analiz olur mu ya? Kardeşim ne bekliyorsun sen, anladın mı? E işte yüz beşi kırarsa alalım dedik. Böyle bir analiz mi yapılır arkadaşlar? Sen şu anda boğa mısın ayı mısın, bana bunu söyle. Şu kırılırsa bu olur. Değil. Mevzu bu değil arkadaşlar. Herkes bunu yapmaya başladı. Çünkü niye? İki taraflı haklı çıkmaya çalışıyor adam. İki taraflı. Bakın ben gün sonunda boğayım. Buradan ayı başlarsa, elimdeki paraların hepsi yok olursa derim ki arkadaşlar yani ben riske atamayacağım parayı buraya koymadım. Ben boğa bekliyordum. Beklentim gerçekleşmedi. Ben bunu açık bir şekilde söylerim. Burada ben hiçbirinize gidip alın ekleyin diyor muyum? Ki ben bugün katılı özel video çektim yaklaşık yarım saat bir saat önce. Katılda da anlattım. İki tane altcoin'ime alım yaptım. Bakın ben riskine girdi, girerek alım yaptım. Alım yaptığım projeler son desteğine gelmiş arkadaşlar. Bunun altı uçurum, yüzde elli yüzde altmış düşme tehlikesi var. Önemli destek iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılındaki desteklerine gelmiş. Tamam mı? Onun altı uçurum, orada anlatarak söylüyorum ve benim hayatıma etki etmeyecek kadar bir parayla alım yaptım. Benim hayatıma etki edecek bir parayı koymuyorum ben buraya. Yemeğe gidecektim, iptal ettim, gittim onun parasıyla aldım. Böyle devasa paralar değil. Milyon dolarlar koymuyorum buraya. Doğru yerden inşa etmeye devam ediyorum. Ben size uzun süredir söylüyorum. Ben alım yapıyorum. Buradan isterse altcoin'ler yüzde otuz düşsün. E, Bitcoin buradan yüzde yirmi düşsün. Benim için önemli değil. Ben e, günün sonunda boğa olduğum için ister onu bir yıl sonra geçsin, ister altı ay sonra ben ona iknayım. Ben geleceğini düşünüyorum. Niye bu kadar uzattıklarını size söylüyorum arkadaşlar. Trump kahraman ilan edilmek istiyor. Ben bunu neredeyse sekiz dokuz aydır söylüyorum. Bugünü söylediğim bir şey değil ki. Ben bunu söylüyorum diye katıldaki abone sayılarımız azaldı. Ben bunu iki bin yirmi beşin arkadaşlar Şubat Mart'ından beri söylüyorum. Birçok kişi ya sen bir şey bilmiyorsun, döngü analizi bile bilmiyorsun, işte Kasım'da bu boğa biter falan diyorlardı. E, o adamlar şimdi benim tekrardan kanalıma abone olmaya başladılar arkadaşlar. Niye? Haksızmışız diyorlar. Niye? E, o zaman ben söyledim işte sen döngü analizi yapamıyor musun? Ne alakası var kardeşim? Her şey birebir aynı mı olacak? bin üç yüz güne takılmışsın, bin dört yüz iki güne takılmışsın. Bunun üzerinden hesap yapıyorsun. Dipten dibe hesaplıyor. Bunlar, bunlar basit çocuk oyuncağı şeyler. Bu adamlar sana her, her dönemde aynı şeyi yaşatır mı ya? Böyle bir şey var mı? Döngü dediğin şey öyle iki dönemin baştan ucuna çek, aynısı gelsin. O zaman herkes milyoner olur. Herkes, o zaman ben bekleyeyim, hiçbir şey yapmayayım. yirmi yedi tane veri bakıyorum ben. Bunlara bakmama gerek yok. Longlara, shortları incelememe gerek yok. Teknik tarafa, temel tarafa bakmama gerek yok. Tecrübeye gerek yok. Ben sadece oradaki geçmiş tipin e, tepesinden e, bir sonraki tepesine baz alayım. Bu dönemde de diyeyim ki ya en son tepeyi burada yaptı, bu dönemde de burada yapacak. Ona göre bekleyeyim. Öyle bir şey var mı? Ki onu geçtik biz. Ben bunu daha, daha önce de defalarca anlattım arkadaşlar. Böyle analiz yapılmaz. Ya adamlar şu ya on beş bin dolardan yüz otuzlara yüz yirmi altılara çıkmış bir Bitcoin var. Oradan geliyor Bitcoin yüzde otuz düzeltme veriyor. Herkes ah bak ediyor. Arkadaşlar Bitcoin daha önce üç bin yedi yüz dolarlardan altmış dokuza gidene kadar üç kere büyük düzeltme yapıyor. Bu düzeltmeler yüzde yirmi beş ile yüzde kırk arasında düzeltmeler. Yani yüzde otuz düşmüş, yüzde otuz beş düşmüş, yüzde kırk düşmüş, yüzde altmış düştüğü bile var. altmış beşe gidiyor, altmış beşlerden yirmi sekize geliyor, yirmi sekizden tekrardan altmış dokuza gidiyor. Yani o zaman her düşüşte öldük diyelim. O dönemde de yüzde altmış düşüş olmuş. Onu, onu baz almana gerek yok ki. Bitcoin on dörtlere gidiyor, on dörtten üç bin yedi yüze geliyor, oradan altmış dokuza altmış beşlere gidiyor. Yani Bitcoin tarafında sert düzeltmeler hep yapılmış. Şu anda baktığımız zaman yüzde otuzluk bir düzeltme var. E normal arkadaşlar, bu aa vah edilecek bir durumu bana göre değil. Ben bunu daha önce defalarca anlattım. Bakın arkadaşlar. Bu piyasaya senin için önemli parayı koyarsan, borç alırsan, kredi çekersen, riske atamadığın parayı buraya koyarsan günün sonunda patlarsın. Kazanamazsın. Kazanma şansın yok. Şu bit, bakın Bitcoin'e bakıyorsun doksan beşler, doksan dörtlerde hareket ediyor. Altı uçurum arkadaşlar. Evet. E buradan nereye gelebilir? seksenler gelebilir ihtimal. Ama benim için önemli. Ben geleceğini düşünmüyorum. Açık ve net. Maksimum seksen sekizi vardır bana göre ki oraların da gelmemesi gerekiyor. Ama burası gelebilme ihtimali de var. Neye göre var hocam? E çünkü arkadaşlar geçmiş dönemde hareketini yetmiş dörtte başlatmış. İsterse tekrardan yetmiş dörde düşürüp oradan getirebilirler. Ama oraya gelirse piyasanın içinden kan gölüne çevirirler. Altcoin'leri yok ederler. Yani birçok altcoin iflas bayrağı açar. Oraları getirmemeleri lazım. O yüzden gelmesini istemiyorum diyorum. Maksimum seksen sekize getirip onun altına düşürmemeleri lazım. Onun altına düşürürlerse altcoin'lerin birçoğu iflas bayrağını açabilir. Çünkü çok fazla altcoin iflas etti, bunu duyurmuyorlar. Bu sefer ne olur? Onun önünü açarlar. Ama şimdi bakıyorum analizcilere arkadaşlar. Sizin psikolojinize darma duman oynayanlara. Bakıyorum adam boğayım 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 diyen adam çıkmış. Ben satış yaptım diyor. yüz altıdan sattım diyen var. yüzden sattım diyen var. Altcoin'leri şuradan sattım diyen var. Yarın altcoin'ler buradan iki kat üç kat yapsınlar. İlk ne diyecekler biliyor musunuz? Ben size zaten boğa olduğumu söylemiştim. Benim hedefim yüz yetmiş bin dolar demiştim. Ben bu olursa çıkarım, işte ona oyuna girmem. Tekrardan yüz beşi kırdı oyuna girdim diyecekler. Çünkü sizin algınızla oynayacaklar. Arkadaşlar böyle analiz olmaz. Tabii bak ben de zaman zaman şunu söylüyorum. Arkadaşlar yüz beşin örnek veriyorum. Benim için önemli bant ne? yüz on dört. Ben size bunu bas bas bağırarak defalarca söyledim. yüz on beş, yüz on üç beş yüzün altına kaldığı sürece çok tehlikeli. Bitcoin yüz on bin dolarda haftalıkta tutundu. Dedim ki arkadaşlar kapanış kötü geldi. Sert düşebiliriz. Bakın Türkiye'de yine bunu ilk ben yaptım. yüz on binin üstünde kapanış geldi. Bütün kanallar işte boğa başladı. Çok iyi bir kapanış geldi diye video çekti. Ben o gün video çektim. Videoda da bahsettim. Video duruyor bakın. Kapağımda duruyor. Girip bakın bundan iki üç hafta önceki video. Girip izleyebilirsiniz. Dedim ki yüz on bin dolar kapanışı iyi değil dedim. Kapakta başlık attım.
Tehlikeli bir kapanış geldi dedim. Bunun altında arkadaşlar bakın oradayken ta doksan dokuz binleri söyledim. Dedim ki doksan dokuz bin tehlikesi aktif. Buradan doksan dokuza düşmesi normal dedim. doksan dokuz geldi. Tepki aldı. yüz üç yüz beşlere gitti. Dedim ki güçlü bir tepki değil bu. Bakın alınan tepki güçlü bir tepki değil. Umarım daha aşağısını getirmezler. Çünkü piyasada çok fazla kişi korkuturlar. Daha dün mü ondan önceki gün canlı yayınımda Perşembe günü çıktım dedim ki arkadaşlar ben olsam bilerek dedim, o canlı yayında da Bitcoin fiyatı yüz ya da yüz iki bin bandındaydı. Ben olsam dedim doksan dokuzun altına indiririm. doksanları getiririm. seksen sekizi getiririm. Hareketli hatta haftalık kapanış da bilerek orada yaparım. İnsanları oyundan elelim. Çünkü oyunda ayakta kalan üç kişi kaldı. Büyük başlardan söylüyorum. İnanan, sürece inananlardan bahsediyorum. Bu üç kişinin arkadaşlar iki tanesi bu veriye göre hareket ediyor. E M A elli günlük E M A'nın üzerinde durmamız için yüzlerde kapanış yapmamız lazım. yüz üçlerde kapanış yapmamız lazım diyorlar. Eğer bunun altına kapanış gelirse bunlar da ikna olacak ayının başladığını. Onları da ikna etmek istiyorsam bu sürece, onları da oyundan atmak istiyorsam ve takipçilerini de oyundan atmak istiyorsam ne yaparım? doksanda doksan beşte kapanış getiririm. Ne derim o adama? Düşüş derinleşecek, daha büyük düşüş gelecek. Bu adam da haftaya çıkacak size ne diyecek biliyor musun? Arkadaşlar benim için çok önemli desteği kaybettik. Ben oyundan çıktım diyecek. Alım yapmıyorum diyecek. altmışlar gelecek deyip sana kesin gelecekmiş gibi konuşacak. Bakın olmadan söylüyorum. Ondan sonra Bitcoin oradan sert bir tepki alacak yukarı yönlü. Onu, insanlar yüzde yirmi, yüzde otuz ucuzdan veya yüzde elli, yüzde elli aşağıdan alım yapamayacak. Ondan sonra altcoin'ler çıkacak belli noktaya. Bunlar diyecek ki arkadaşlar kırdı buraya, fake atmış bu. Önemli değil. Ben böyle olacağını düşünüyorum. Ha, olmayabilir. Hocam ya olmaz? Olmayabilir arkadaşlar. Ben olacağına kain olsam, yüzde yüz emin olsam e, bütün paramla alırım. Ne yapıyorum? Riske atamadığım parayı buraya koymuyorum. Riske attığım parayı koyuyorum. Çok ufak bir alım yapıyorum. Şu an istesem örnek veriyorum. Atıyorum ise beş bin dolarlık, on bin dolarlık alım yapabilirim. Ama alım yapmıyorum o kadar. Niye? Çünkü riske atabilecek bir param kalmadı artık. Ne yapıyorum? Bakın bugün katıla özel video çektim. Katıldaki arkadaşlar lütfen o videoyu kaçırmayın. İzleyin. İki tane proje ekledim. Sebeplerini anlattım ama o destekler o kadar kritik destekler ki orada bahsettim. Onları sonuna kadar izleyin. Kafanıza göre izleyip aa bu adam bunu yapıyor diye yapmayın arkadaşlar. Ben riskine girebildiğim şeyleri yapıyorum. Riske giremediğim parayla alım yapmıyorum. Yarın öbür gün ben şunu derim. Buradan on kat yapsa ben doğru hareket yaptım ve alımımı yaptım derim. Burada bas bas çıkarım. Türkiye'de şu anda arkadaşlar birkaç kişi kaldı bu ayı bekleyen. Diğer herkes yok doksanlarda kapanış gelirse ölürüz. Yok doksan dokuzun altında kapanış gelirse biteriz. Bilmem ne oldu. Altcoin'ler yükselmeden ben bu anın bittiğine inanmam. Arkadaşlar ben şuna söylüyorum bakın. Altcoin'ler hiç boğa getirmeyebilirler. Altcoin'leri tamamen bitirebilirler. İlk defa bunu yapabilirler. Hiçbir zaman olmadı. Bunu ilk, ilk olarak gerçekleştirmek isteyip bunu yapabilirler. Ama ben bunun Olacağını şu dönemde düşünmüyorum. Şu dönemde düşünmüyorum. Niye bu dönemde düşünmüyorsun? Çünkü büyük başlar E T F'leri onaylıyor, altcoin'lerin önünü açıyorlar. Bu kadar büyük haberler varken işte BlackRock'ı, Fidelity'si, VanEck'i, Ark Investing'i, e, işte Vanguard'ı oyuna girmeyi düşünüyor. J P Morgan bu kadar olumlu konuşuyor. MicroStrategy tarafında olumlu hamleler var. Dünya buraya giriyor. Japonya tarafından kriptolara önünü açacak hamleler yapıyor. Çin, Hong Kong üzerinden kriptolara bir, bir arka planda destek veriyor aslında. E böyle durumlar varken e ben süreci şeye düşünmem arkadaşlar. Aa şöyle olacak bu. Bu adamlar seni korkutacak. Bu adamlar seni atmak zorunda. Senin ayakta kalabilmenin tek yolu var. O da riske atamadığın parayı buraya koymazsan. Riske atamadığın parayı buraya koyarsan ayakta kalma şansın yok. Çünkü yok diye edebilirler arkadaşlar. Zaten yok olma aşamasına geldik. E biraz daha zorlasalar yok edecekler zaten. Bakiye falan bırakmayacaklar. E o yüzden ben şu ana bakın şuna rağmen iki x yaptım mı paramı kurtarıyorum. Bak şöyle düşüşlerde bile. Niye? Doğru yerlerden ekleme yaptım. Alımlarım doğru şekilde gitti. O yüzden birçok insana göre on kat zararda, beş kat zararda, yirmi kat zararda değilim. yirmi kat zararda olan insanlar var. Ama şuna gafletine düşmeyin arkadaşlar. Adam yüz altı kırılırsa boğayım, altında ayıyım. Böyle bir analiz mi olur ya? Sen gün sonunda nesin kardeşim? Gün sonunda onun üstü, onun altı. Ya onun üstüne geldi. E, sen tamamen e, insanları elinde tutmaya çalışan bir analiz yapıyorsun. Bakın arkadaşlar bak ben de diyorum ki ben de dedim yüz on dördün altı uçurum. Ama ben gün sonunda boğayım. Gün sonunda ayıya dönmedim diye söylüyorum. İsterse oradan doksanlar gelsin dedim. yüzler gelsin, doksan beşler gelsin. Ben gün sonunda boğayım. Ama bunların altında kaldığımız sürece böyle bir tehlike var. Tehlikeyi söylemek farklı. Ben boğanın bittiğine inanırım deyip o hepsini satıyorum demek farklı. Bunların ikisi arasında fark var. Ben diyorum ki ben günün sonunda boğa olmaya devam edeceğim. İsterse buradan Bitcoin seksene düşsün, yetmişe düşsün. Altcoin'lere boğa gelmedi. Bitcoin dominansı hiçbir zaman altmışlardayken boğa bitmemiş arkadaşlar. Others tarafı hiçbir zaman bu yedili seviyelerdeyken boğa bitmemiş. Ha ilk olabilir mi? Olabilir. Buna bir şey diyemem. Kahin değilim ben. Onun riskini alarak hareket edeceksin. Bunda kahin olsam her şeyimi satar alırım. Kahin değilim, bilmiyorum. Tamamen elindeki altcoin'ler de yok olabilir. Bunun bir garantisi var mı? Yok. on projesi Mantra hiç almadım ama altı milyar dolarlık proje elli milyon dolar satış diye yok oldu neredeyse. yirmi kat yirmi beş kat aşağıda. E, ya altı milyar dolarlık proje nasıl elli milyon dolarlık satış yedi diye bu kadar düştü? Anladınız mı? Yani bu piyasada bunlar olabiliyor arkadaşlar. Arka planda neler döndüğünü yüzde yüz biliyor musun? Bilmiyorsun ama sana seni yanlış yönlendiren, senin psikolojinle oynayan insanları dinleme. Bak haftalık kapanış yüz binin altında gelsin. Orada inanan, hani dedim ya üç kişi dört kişi kaldı. Onların ikisi de bu hareketli ortamaya bakıyor. Bakın hepsi ne demeye başlayacak biliyor musunuz? yüz binin altına haftalık kapanış gelirse diyecek ki öldük bittik arkadaşlar altmışlar geliyor diye video çekmeye başlayacak. İnsanlara korku. Bu beni mutlu eder arkadaşlar. Çünkü ne kadar çok insan satıp çıkarsa o kadar hareketlerin hızlı bir şekilde gelebilir. Altcoin'lere baktığımız zaman bir altcoin analizi yapalım.
Bitcoin doksan beşlere düştü, altcoin'ler o kadar düşmedi diyorsunuz. Niye arkadaşlar? Çünkü others artıyor. yedi otuz sekizdeyiz arkadaşlar. Others yükseliyor. Yani çıkan para Bitcoin'den çıkıyor. Tamam mı? Çıkan para altcoin'lerden çok az çıkıyor. Ağırlığı Bitcoin'den çıkıyor. Burada veri bize gösteriyor. Ne diyor? Ben diyor en son diyor altı elli beşe kadar düştüm diyor. altı elli beşten yedi otuz sekize çıktım diyor. Para girişi olarak çıkmadım diyor. Ben diyor yerimde saydım veya ufak bir geri çekilme yaptım diyor. Ama paranın ağırlığı Bitcoin'den çıktı diyor. Ağırlık Bitcoin'den çıktığı için diyor e, market cap olarak yani e, nasıl size daha kolay anlatırım? Dominans olarak, hakimiyet olarak arkadaşlar bir pasta düşünün. Pastanın dört, e, beş tane parçası olsun. Bunu beş tane parçanın üç tane parçası Bitcoin'in olsun. Bizim de iki tane parçamız olsun. Diyor ki benim parçam diyor bu beş parçadan benim parçam diyor aynı kaldı diyor. O arada benim parçamın büyümesinin etkeni diyor Bitcoin'in pastasının küçülmesi. Yani üç pastadan iki dokuza düştü. Onun pastası benimki de iki nokta bire çıktı. Anladınız mı arkadaşlar? Benimki iki nokta bire çıktı, onunki iki nokta dokuza düştü. Ama total market cap olarak baktığınızda markette bir çıkış var. dört trilyondan atıyorum üç nokta sekize geldik. Bu çıkan iki yüz milyar doların yüz elli milyarı Bitcoin'den, elli milyarı altcoin'lerden çıktığını farz edin. Bununla bu rakam farazi ama size market cap olarak hesaplamasını anlatmaya çalışıyorum. Bu da bize diyor ki doğal olarak diyor bir çıkış var ama benim hakimiyetim artıyor. iki nokta bire çıktım diyor. iki, iki pasta payından iki bire çıktım diyor. Bitcoin'de üçten iki nokta dokuza düştü diyor. Ama total marketimiz küçüldü. Hakimiyetle fiyatı aynı yere koymayın arkadaşlar, tamam mı? Basit bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Şu anda bizim için önemli olan yedi yetmiş yedi ama bu para girişiyle olan durum değil. Benim istediğim şey para girişiyle Bitcoin Others'ın artması. Altcoin'ler şu an güçlü kalması çok iyi bir durum. Ee, yavaş yavaş ben buradayım diyor. Ama arkadaşlar altcoin'ler ne zaman böyle güçlü kalsa sonrasında sert bir hareket geliyor. Altcoin'ler daha şelale modunu açıyor. Çok daha sert düşüyor. Artık altcoin'ler zaten çok kötü düştüler. Bunun altı yok olma aşaması. İnşallah öyle bir şey olmaz. İnşallah bir an önce pa- piyasaya para girişi olur. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar elindeki altcoin'ler yok olma aşamasında. Yani bundan sonra eğer bir hareket getirmezlerse, güçlü güzel hareketler getirmezlerse maalesef e, elindeki altcoin'lerin yok olma ihtimalini bil. Ben bugün alım yaptım. İnşa etmeye devam ediyorum. Ama bu yüzde yüz kaybetmeyeceğim anlamı taşımıyor ki arkadaşlar. Ben inandığım sürece hareket ediyorum. İnandığım sürece size anlatıyorum. Sadece size şuna dikkat edin diyorum. Şurası olursa boğayım, burası olursa ayıyım. Bu böyle bir tabir yok arkadaşlar. Sen boğaysan boğasındır. Yani altcoin'lere boğa gelmemiş. Adam diyor ki tepesi burası gözüküyordu. Şimdi video çek, veri çekmeye başladılar. E işte on beş bin beş yüz tepesini baz almış. Şey on dokuzu baz almışlar. altmış dokuzu baz almışlar. Orası yüz yirmi altılara yüz yirmi beşlere denk geliyor bunları birleştirme. Orayı baz alıp arkadaşlar biz tepe yaptık buradan çakılacağız demeye başlamışlar. Bunu söyleyenler de inanılmaz boğacılar he.
Boğa gelecek, boğa gelecek diyen insanlar. Yarın yüz yirmi beş kırılsın o adamlar yine boğa gelecek diyecek bak. O adamlar niye bunu söylüyor? O adamlar haklı çıkabilmek için ben sizi uyarmıştım, ben size söylemiştim demek için. Uyarmak öyle olmaz. Uyarmak benim yaptığım gibi olur. yüz on dördün altında kapanış geldi yüz on üç beş yüzün. Dedim ki arkadaşlar doksan dokuza kadar düşme tehlikemiz çok yüksek. Kapanış iyi gelmedi, sizi kandırıyorlar. Başlık attım. İçerisinde de anlattım. Sizi kandırıyorlar dedim. doksan dokuzlar gelme ihtimali çok yüksek dedim. doksan dokuz milimetrik geldi, tepki aldı. Dedim ki orada arkadaşlar cılız bir tepkiydi bu. Bunun altında inşallah dedim yani çok büyük vurmazlar ama doksan altı ve doksan iki desteğine dikkat çektim arkadaşlar. Şu anda seksen sekiz desteğine dikkat çekiyorum. Orada yüklü alımlar yoğunlaştı. O bölge biraz daha arttı alımlar. Yani analiz böyle yap- yapılır. Ben dediğim gibi oradan işte gelmeyen yüz on kapanış geldi uçuyoruz dediler. Dedim kötü. Arkadaşlar bunun gazına gelmeyin, fomolanmayın. Dediğim gibi ben e, katılda çok detaylı olarak alımlarımı, satımlarımı nasıl hareket ettiğimi anlatıyorum arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kendi kişisel görüş ve fikrimi anlatıyorum. Ben yatırım danışmanı değilim, kahin de değilim. Kendi yaptıklarımı anlatmaya çalışıyorum. E, isteyen arkadaşlar varsa oraya gelebilir. Doğru analizi görmek istiyorsanız, doğru şekilde ilerlemek istiyorsanız oraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Bugün uçuyoruz, yarın ölüyoruz diyenlerden değilim ama gördüğüm her şeyi anlatıyorum. Dediğim gibi yüz on bin kapanışı geldi bütün piyasa. Uçuyoruz derken hayır dedim. Kapanış kötü geldi dedim. Herkes güzel derken ben kötü geldiğini, doksan dokuzun düşme ihtimalini anlattım. O yüzden katıldaki çoğu kişi panik yapmadı arkadaşlar. Niye? E çünkü ben bahsettim zaten, videoda da anlattım. doksan dokuz gelebilir dedim. Yani bu ihtimal arttı. İyi bir kapanış gelmedi dedim. Anlattık. Katılı özel videolarda da anlattım. Burada da anlattım. Bugün de oraya özel video çektim, anlattım. İsteyen dediğim gibi arkadaşlar aramıza gelmek isteyen arkadaş varsa e, link e, buradan e, kurucu üye olmanız gerekiyor. Kurucu üyeliğe gelirseniz aramıza katılabilirsiniz. Bugün de yaptığım hamleleri de görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım hepimizin için faydası, faydalı olur. Umarım en kısa sürede hareketler gelir. Çünkü paralar o kadar e, azaldı ki altcoin'ler yok olma aşamasına geldi. Bu tehlikenin de olduğunu unutmayın. Asla bak ben size boğa ayıdan bahsetmiyorum. Eğer buradan artık yavaş yavaş e, piyasaya birazcık can suyu vermezlerse altcoin'ler yok olabilir arkadaşlar. Ayıdan ayı çıkar demiyorum. Altcoin'ler yok olabilir diyorum. Yani bunun bundan sonra çok kötü durum olur. E, bir yıl, iki yıl belki yine bekleriz ve e, bu sefer hiç hareket etmediği için altcoin yatırımcılarını tamamen oyundan küstürüp e, piyasayı mahvedebilirler. Umarım böyle bir şey olmaz. Ama e, dua ediyoruz. İnşallah olmaz diyoruz. Ekstra daha uzatmayalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.